Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, zamirleri irab yönünden beşe ayırdık. Birincisi olan merfu muttasıl zamirini öğrendik. Şimdi ikincisi olan merfu munfasıl zamirindeyiz. Zamirlerindeyiz. Hemen bakalım. Ve saniye ikincisi yani merfu ve munfasıl olan. Evet, merfu munfasıl olabiliyor, muttasıl olabiliyordu ve munfasıl olabiliyordu. Munfasıl, merfu ve munfasıl olan zamir nedir? Ene, enedir. Nereye kadar? İlâ hünne, hünneye kadar. Hünneye kadar enedir. Evet, yine eneyi başa aldı. Marifelerin en güçlüsü, mütekellim zamiri olduğu için. Daha sonra muhatabı, daha sonra en marifelikte en düşük olan gayb zamirini sona almış İbn Hacib Hazretleri. Munfasıl yani e, ayrık, başka bir kelimeye birleşmeyen zamirler e, ve merfu konumda olan fail olduğu için e, veya işte müpteda olduğu için, her neyse haber olduğu için gibi e, merfu konumda olan zamirler nelermiş? Ene, nahnu. Şimdi e, kitaba göre önce çekimleyelim, çekimleyelim. Daha sonra biz yine emsileyi e, muttaridemize göre sırasıyla çekimleriz. E, ente, entüma, entüm muhatap parmaklarına geçtik. Enti, entüma, entünne. Gayb parmaklarına geçiyoruz. Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne. Evet, sırasıyla baktığımız zaman hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne. Ente, entüma, entüm, enti, entüma, entünne, ene, nahnü. Evet, hüve o, hüma o ikisi, hüm onlar. Hiye o kadın, hüma o iki kadın, hüm on, onlar, o e, hünne o kadınlar. Ente sen erkeğe hitaben, entüma siz ikiniz, entüm sizler erkeklere hitaben. Enti sen kadına hitaben, entüma siz ikiniz, entünne sizler kadınlara hitaben. Ene ben, nahnü biz. Bu tabii ki müzekker ve müennes arasında müşterek mütekellim zamirlerimiz. Bunlar nedir? Merfu, munfasıl zamirleridir. Şimdi e, Basralı alimlere göre Molla Cami'de şöyle geçiyor. E, Basralı alimlerin ittifakına göre enteden entünneye kadarki zamir olan kısım, yani ente, entüma, entüm, enti, entüme, entünne de e, zamir olan kısım en lafzıdır. Sonuna katılan diğer harfler ise t, işte tüma gibi, tünne gibi bunlar e, müfred, tesniye, cemi, müzekker ve müennes olma durumuna işaret eden e, eklerdir diyor. Evet. E, ama biz kısaca e, ne diyoruz? Beraber söylüyoruz toptan ente, entüma, entüm diye zamir hepsini e, zamir olarak söylemiş oluyoruz.
Evet, devam edelim. Ve salisi üçüncüsü, yani mensup ve muttasıl olan zamir nedir? Darabeni darabenidir. İla darabehünne darabehünneye kadar. Ve inneni innedin innenidir. İla innehünne innehünneye kadar. Evet, şimdi muttasıl olduğu için e, bitişik oluyor. Ya fiile bitişik oluyor ya da bir harfe bitişik oluyor. İkisine örnek vermiş ayrı ayrı. E, mensup muttasıllar nedir? Darabehünneye kadar darabeni'de olan zamirler ve innehünneye kadar inneni'de olan zamirler nedir? Mensup muttasıl zamirlerdir demiş. Yine mütekellim, muhatap ve gayip olarak çekimleyelim. Darabeni, darabena, darabeke, darabeküma, darabeküm, darabeki, darabeküma, darabekünne. Darabehü, darabehüma, darabehüm, darabeha, darabehüma, darabehünne. Evet, ney? Darabe fiil, tahtında hüve fail, ni. Yani oradaki mütekellim yesi nedir? E, biliyoruz ki mef'uldür. Yani y mütekellim y'sidir buradaki zamir. Mensup e, muttasıl zamir mütekellim y'sidir. E, mütekellim y'si fiile bitiştiğinde kendisinden evvel bir nun gelir. Ni diye nun gelir. Bu nuna ne deriz? Nunul vikaye deriz. Koruma nunu. Yani kelimenin neyi koruyor? E, fiil mazinin mebnilik irabını, yani mebnilik harekesini koru, koruyor. Şimdi y gelse direkt ne olur? Darabi olur. E, fiil mazinin mebniliği bozulur. Hani bunun fiil mazi olduğu anlaşılmaz. E, dolayısıyla fiil mazinin e, o harekesini korumak için ne geliyor? Nunu vikaye geliyor. Fiile mütekellimiyesi bitiştiği zaman. Evet. İnne'de de aynı şekilde inneni, innena. Burada da nunu vikaye ile inneni, innena, inne ke, inneküma, inneküm, inneki, inneküma, innekünne, innehü, innehuma, innehüm, inneha, innehuma, innehünne. Hepsi e, bitişik olarak geldi. Muttasıl oldu. Ve men, mun, e, mensup zamirler. Niye? Çünkü burada mef'ul olmakla mensup. Darabe fiil tahtında ve fail ni mef'ul. Yani mütekellmiyesi mef'ul. Mef'ul de nedir? Mensuptur. Yani inne de ismin nasb haberini raf ettiği için innenin ismi de kendisinden sonra hemen gelen bitişik olan ismi de nedir? Mensuptur. Dolayısıyla mensup ve muttasıl zamirlerimiz bu şekilde gelmiş oldu. Evet, devam edelim. Şimdi mensup munfasıl var sırada. Mensup ve munfasıl ve rabür dördüncüsü, yani mensup ve muttasıl, e, munfasıl olanlar. Şimdi oraya geçmeden şu e, mensup muttasıl olanları e, isterseniz tek başlarına sayalım. Mesela bitişik olmasalar e, ne deriz? Yani öğrenmek amacıyla hü, hüma, hüm, ha, hüma, hünne, ke, küma, küm, ki, küma, künne, ye ve na. Evet, şeklinde çekimleriz ama tabii ki bunları tek başlarına kullanamayız. Ne yaparız? Bir fiile ya da bir harfe bu şekilde bitiştiririz. Veya bir isme de bitiştirebiliriz. Gulamühü, gulamühüma gibi. Mesela o zaman gerçi ne olur? O zaman mecrur olur. Evet, ya fiile ya, ya harfe bitişecek. O zaman mensup olur. Evet, bu şekilde düzeltmiş olalım.
Evet, ve rabi'u dördüncüsü yani mensup ve e, munfasıl olan nedir? İyyaye iyyayedir. İla iyyahünne iyyahünneye kadar iyyayedir. İyyaye iyyana, iyyake iyyaküma iyyaküm, iyyaki iyyaküma iyyakünne, iyyahü iyyahuma iyyahüm, iyyaha iyyahuma iyyahünne. Evet. Genellikle bunlar ne olur? Mef'ulün bih olan zamirler. İyyahü onu, iyyahuma o ikisini, iyyahum onları, iyyaha onu, iyyahuma o ikisini, iyyahünne onları. İyyake seni, iyyaküma siz ikinizi, iyyaküm sizi, iyyaki seni, iyyaküma siz ikinizi, iyyakünne sizi, iyyaye beni, iyyana biz iki e, mizi veya bizi. Evet. Tesniye ve cem'e şamil olduğunu biliyoruz. Nefs mütekellim meal gayrın. Bu e, iyyalarda da zamir hangisidir? Bununla alakalı ne demiş burada? İyyaye zamirinde ihtilaf çoktur. Ama tercihe şayan olan görüşe göre zamir olan kısım iyyadır. Evet, tercihe şayan olan görüşe göre zamir olan kısım iyyadır. Ekler ise müennesliğe, müzekkerliğe, cemiliğe, tesniyeliğe, müfretliğe, gayipliğe, muhataplığa ve mütekellimliğe delalet eder demiş Molla Cami Hazretleri. Evet. Kısmı öğrenmiş olduk. Bir kısım kaldı mecrur ve muttasıl. Velhamisü. Zaten mecrur munfasıl olmuyordu, muttasıl oluyordu. Velhamisü beşincisi yani mecrur ve e, muttasıl olan nedir? Gulami gulamidir, velilidir. Nereye kadar? İlâ gulamihinne gulamihinneye kadar ve lehunne lehünneye kadar. Beşincisi yani mecrur muttasıl zamirler. Mecrur ve muttasıl olan zamirler gulamihinneye kadar gulami ve lehünneye kadar li'dir. Burada olan zamirlerdir yani demek istiyor kısaca. Bu şekilde söylüyoruz. Evet, şimdi baktığımız zaman mensup, muttasıl mensup ve mecrur için kullanılan zamirler aynı zamirler. Burada söylediğimiz gibi başına fiil veya işte harf, ismin nasb haberini raf eden bir harf gelirse ne oluyor? Mensup zamir oluyor. Ama harfi cer, lam gibi veya bir muzaf olan bir kelime gulam gibi gelirse o zaman da mecrur muttasıl zamir oluyor. Yani mensup muttasıl ve mecrur muttasıl zamirler aynı zamirler. Ee, irabı değişiyor. Yani irabı bulunduğu konuma göre değişebiliyor. Bakalım gulami, gulamüna. Gulamüke, gulamüküma, gulamüküm, gulamiki, gulamüki, gulamüküma, gulamükünne. Gulamühü, gulamühüma, gulamühüm, gulamüha, gulamühüma, gulamühünne. Nedir? Ee, bitişiktir, isme muttasıldır ve mecrurdur. Muzafün olmakla mecrur zamirlerdir. Yani e, ye, na, E, veya sırasıyla sayalım. Hü hüma hüm, ha hüma hünne, ke küma küm, ki küma künne, ye na. Bunlar nedir? Mecrur, muttasıl, aynı zamanda mensup muttasıl zamirlerdir. Yine harfi cere bitiştiğine örnek vermiş. Yani nasıl mecrur olur bunlar? Mecrur ve muttasıl. Ee, nasıl mecrur olur? Ya izafetle mecrur olur ya da harfi cerin ismi olmakla mecrur olur. Li, lena. Leke leküma leküm, leki leküma lekünne, lehü lehüma lehüm, lehü leha lehüma lehünne şeklinde lehünneye kadar e, li dersin diyor. Yani buradaki zamirler nedir? Mecrur ve muttasıl zamirlerdir. Evet, darebeta e, bu yukarıda merfu muttasıl zamiriyle alakalı e, bir not söylemiş. Darebeta'da e, müşterek zamir, yani zamir nedir? Eliftir, ta harfi ise te'nis alametidir demiş. E, bunu yine söylemiş olalım. Evet. Evet, zamirleri bu şekilde e, bitirmiş olduk. Tabii devam edeceğiz zamirlerle alakalı e, bilgiler öğrenmeye. Şimdi e, zamir ne demiştik? Evet, mütekellim, muhatap veya gayb için vaz olunan isimdir dedik. Bununla alakalı bir notumuz var, söyleyelim. E, Bitibaril vazi zamir, mütekellim, muhatap ve gayb kısımlarına ayrılır. Zamiri mütekellim bir mütekellimin nefsinden hikaye etmek için vazi olunandır. Ene ve nahnü gibi. Bir kişi kendi hakkında konuşmak için ne diyor? Ene, nahnü diyor. Bunlar nedir? E, mütekellim zamiridir. E, zamiri muhatap bir hazıra hitap için vaz olunandır, konulandır. Bu anlamda kullanmak için ilk e, vaziya tarafından bu şekilde konulandır. E, tabi vazin kim olduğu e, ihtilaflı demiştik. Hazreti Allah, işte Hazreti Adem gibi ihtilaflı. E, e, vazi hakkında yani ihtilaf edilmiş. Ente ve iyyake gibi. Zamiri gayip, zikri tekattüm eden bir gaibe vaz olunandır. Hüve, hiye gibi. Evet, tekattüm zikir, lafzen, manen ve hükmen olmak üzere üç tür. Lafzen tekattüm e, ya hakikaten olur. Darabe zeydun gulamehu gibi. Bu misalde gulama da, evet, gulamda olan zamir hakikaten tekattüm eden Zeyd'e racidir veya takdiren olur. Darabe gulamehu zeydun gibi. Bu misalde gulamehü'deki zamir her ne kadar muahhar olan Zeyd'e raci ise de Zeyd fail olup hakkı tekattüm olmakla takdiran mukaddem menzilindedir. Manen e, mukaddem zikir e, mefhumü lafızdan e, müsteban olandır demiş. İdilü huve akrabülü takva. Kavli şerifinde olduğu gibi hüve zamiri idilü'den münfehem olan adile racidir. İdilü'den anlaşılan adile racidir. Evet, hükmen tekattüm e, hükmen tekattüm zikir, izmar kable zikir caiz olan yerdedir. Zamiri şan ve zamiri kıssadadır. Evet, niyeme racülen zeydün e, örneğinde niyemede müstetir olan zamirde Evet, yine rubbehu racülen Zeydün kavillerinde olan racülen gibi. Evet, mercileri hükmen tekaddüm etmiş menzilindedir. Evet, hüvenin merci olan Zeyd izmar gable zikir caiz olduğu için hükmen mukaddemdir demişiz. Gayrimürekkepten bir ne demişiz? Yani murat, gayrimürekkepten murat, gayrimürekkepten kasıt bir amil tarafından irab almayan demektir demişiz. Evet. Evet, yine zamirlerin arkadaşlar, yani ders şey olarak bitti ama notlarımızı söylemeye çalışıyorum. Yani not almak isteyenler alabilir. Zamirlerin harfler ile kullanımı. Huruf envaından zamir ile terkip edenler, yani harflerden, harf nev'ilerinden, çeşitlerinden zamir ile e, beraber gelenler hurufu car ve hurufu müşebbehe bil fiildir. Hurufu cardan zamir ile terkip edenler ba, min, ila, an, ala, lam, fi, hala, adadır ve haşadır. Rubbe kelimesine yalnız gayip zamiri mülhak olur. Rubbehu racülen gibi. İla ve ala'daki e, ya suretindeki elifler ya'ya kalbolunur. Evet. Yani ileyke, ileyhi, ileyye, ileyna gibi. Yine aleyha, aleyküm, aleyna gibi. Ba daima meksurdur. Bihi, bihima, bihim gibi. Lam ise tahfifen e, lehü, lena, leke gibi e, meftuhtur. Meftuhtur lam. Yalnız mütekellim e, zamirinin evvelinde meksurdur. Li gibi. Lam harfi e, normalde lam harfi cerri zamire bitiştiği zaman e, hafiflik için meftuhtur, fethalıdır. Sadece mütekellimiyesinde li şeklinde nedir? Esrelidir. Bunu da böyle yeri gelmişken söylemiş olduk. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Zamirin kısımlarını, irab yönünden kısımlarını bu şekilde bitirmiş olduk. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.